Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Sessizce Bir Aşk kanalı Erkan Meriç'in arkadaşlarıyla birlikte paylaştığı özel fotoğraflardan, özel görüntülerden yepyeni videoları sizlerle bölüşmeye devam ediyor. Yakışıklı oyuncumuzun, karizmatik oyuncumuzun yeni görüntülerini, en muhteşem paylaşımlarını ve Masum ve Güzel dizisinin setinden paylaştığı özel kamera arkası görüntülerini sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yeni görüntüler izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.